Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın yüz seksen yedinci sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğim inşallah. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Eûzü Besmele'yi biraz daha hızlı geçiyorum. Sonra sayfayı detaylı anlatacağım. Başlıyorum. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Ee, Keyfe yekûnü, keyfe yekûnü. Bakın hep ince harfler. Keyfe yekûnü lil müşrikîne a, boğazdan ahdün derken bakın tenvin var. Yani iki ötre var. Şunu unutmayın arkadaşlar. Tenvin varsa orada mutlaka tecvid var demektir. Tenvin dediğimiz şey neydi? Ee, iki üstünü, iki esre, iki ötre. Bunlara tenvin deniliyordu. Tamam, orada mutlaka tecvid var. Sonrasında gelen harf de orada ne tecvid olduğunu belirliyor. Dolayısıyla orayı nasıl okumamız gerektiğini belirliyordu. Şimdi burada tenvinden sonra ayn gelmiş. Ayn bir ishar harfidir. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Dün, ay bu şekilde. Dün, ay. Ayn derken bakın burada da cezimli nun var. Ee, az önce söylediğim gibi e, yani yine aynı şekilde cezimli nun gördüğünüzde orada da mutlaka tecvid var demektir. Sonra gelen harf orada ne tecvid olduğunu belirliyor. Ee, burada sonra D gelmiş. O zaman burada ihfa harfi, ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Burada ishar, burada ihfa. Yani ishar direkt okumak, ihfada ise gunne yapacağız. Ahdun indallahi. Ahdun indallahi. Bu şekilde. Şimdi burada Allah lafzı kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Dolayısıyla kalın okunacak. İndallahi. Devam edelim. Ve ince ay boğazdan. Burada bakın ce-, cezimli nunundan sonra D gelmiş. Aynı az önce olduğu gibi. Burada da ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. Ve inde. Ve inde. Devam ediyorum. Raysü, sü ince bakın. Rasulihi uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Rasulihi illellezine. Z peltek ve ince. <clears throat> İllellezine a, boğazdan ahettüm derken bakın burada nadir gelen tecvidlerden birisi var. Ee, ne tecvidi var? İdgam-ı mütecanise tecvidi var. Şimdi ben burada, burada idgam-ı mütecanise tecvidini detaylı anlatmayacağım. Çünkü bununla ilgili bir ders yapmıştım geçmişte. Ee, burada sadece okunuşunu söyleyeceğim arkadaşlar. Okunuşuna göre tarif ediyorum. Şu D, cezimli D hiç okunmuyor. Hiç. Şu T ise şeddeli okunuyor. Bu kadar. Yani şu H harfi direkt T harfine bağlanıyor. T harfi şeddeli okunuyor. Ahettüm. Hettüm. Bu şekilde. Bu kadar. Bu kadar kolay. Ahettüm. Devam edelim.
Ay boğazdan cezimli onundan sonra D gelmiş. Burada da ihfa var. İhfa yapacağız. Ayın del. Ayın del. Mescidil haram. Ha boğazdan haram. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Neden sadece bir elif? E çünkü hadr usulünde okuyoruz. Şunu da unutmayın. Durak veya ayet sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşür. Devam edelim. Femestekâmü leküm festekîmü lehum. Bu şekilde. Bakın son harf zaten cezimli. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten giriş yapılıyor. Devam edelim. İnnallâhe. İnnallâhe yuhibbul hayy boğazdan yuhibbul müttaqin deyip durduk. En sonunda yine meddi arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. <clears throat> Devam edelim. Keyfe ve in derken cezmin ondan sonra y gelmiş bakın. Burada da idgam meal gunne tecvidi var. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Ve in yazheru ve in yaz yaz za burada peltek ve kalın. Ve in yazheru aleyküm a boğazdan aleyküm la la bir elif uzatıyor burada. Ee, yani neden söyleyeyim. Lam elif harfi iki harften meydana gelen bir harf. Lam ve elif harfi. Yani şöyle ikiye ayırdığınızda sağdaki lam harfidir. Soldaki ise elif harfidir. Şimdi şu üstün sağdaki lam harfine ait. Şu sağdaki lam harfine ait. Soldaki elifin ise harekesi yok. Dolayısıyla bu elif harekesi elif. Yani harfi med görevi görüyor. Dolayısıyla sağdaki L bir elif uzatıyor. Devam edelim. La yarkubu. Ra bakın burada cezim almış. Ra cezimli ise ne yapıyorduk? Öncesindeki harfin harekesine bakıyorduk. Üste mi? Üste. O zaman Ra harfine üstten bağlanıyor. Bu ne demek? Ra harfi kalın okunacak demek. Ra harfi kalın okunacak. Alttan bağlansaydı ince okunacaktı. Şimdi Ra harfi burada kalın ama Y ince. Unutmayın. Yaru, yaru bu şekilde. Yaru, kubu, fiküm. Devam edelim. <clears throat> İllen derken bakın tenvin var sonra V gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. İlla vele. İlla vele. La bir elif uzatıyor. Yukarıda açıklamıştım. Yani lam elif harfini tek har harekeli olarak gördüğünüzde bir elif miktar uzatın arkadaşlar. Yani şöyle bakın burada lam elifte bir tane sadece üstün var. O zaman yani tek bir harekesi varsa eğer altında veya üstünde tek bir harekesi varsa bir elif uzatılması gerekiyor. Devam edelim. İlla ve la zimmeh deyip durduk. Z peltek ve ince burada. Bakın şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktar tutulur. Bir de bakın son harfte iki noktalı T var. <clears throat> Şimdi iki noktalı T arkadaşlar eğer ki ayet veya durak sonunda geldiğinde ve biz de duracaksak ne oluyor? Şu iki nokta iptal oluyor. Dolayısıyla burada sadece şu H harfi kalmış oluyor. Bir de hareke cezime dönüşüyor. Yani şu burada iki üstün gidiyor, buraya cezim geliyor. Dolayısıyla burada sadece cezimle H kalmış oluyor. Öyle okuyoruz.
Zimme. Bu şekilde. Yani böyle T geldiğinde iki nokta iptal, harekete cezime dönüşüyor. Bu kadar. Zimme. Bu şekilde. Devam edelim. Yurduneküm. Bakın ra yine cezim almış. Öncesindeki harf üstten bağlandığı için ra harfi burada kalın. Yu ince ama. Yor. Yurduneküm. Küm derken cezimliğinden sonra harekeli B gelmiş. O zaman burada ne var? Dudak ihfası dediğimiz bir tecvid var. Bir elif miktar tutuyoruz. Yurduneküm bi efvahihim. Küm bi efvahihim. Devam edelim. Ve te'be. Bakın cezimli elif var. Nasıl okunuyor? Şöyle. Ve te'be. Ve te'be. Kulübühüm deyip durduk. Son harf zaten cezimli. Devam edelim. Ve ekseruhum fasikun deyip durduk. En sonunda burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. İşterav bi ayatillahi derken Allah lafzı burada ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzının alttan giriş yapılıyor. Dolayısıyla ince okunacak. Bi ayatillahi. Devam edelim. S peltek ve ince. Semenen qalile. Nen derken bakın cezim şey var. İki üstün var. Sonra k gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. İhfa yapacağız. Yani şöyle. Semenen qalilen fe. Burada da aynı şekilde ihfa yapmamız gerekiyor. Yani iki tane ihfa arda arda bakın. Semenen qalilen fesaddu. Bu şekilde. Sağ kalın, dö ince. Fesaddu. Bu şekilde. Devam edelim. A boğazdan. An derken cezimli nundan sonra sin gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa. Ne yapacağız? Bakın ihfa yapıyoruz. An sebilih. Bu şekilde. Lih derken arkadaşlar son harf yine cezimli oluyor. Lih diyerek duruyoruz. Unutmayın ayet veya durak sonunda duracağımız zaman son harfin harekesi cezime dönüşüyor. Devam edelim. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnnehum se. Uzun metten sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var. İki elif uzatmamız gerekiyor. İnnehum sâ'e mâ kânû ya'melûn. Ya derken boğazdan ya'melûn derken en sonunda burada meddi arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıp öyle duruyoruz. Neden sadece bir elif? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Devam edelim. La bir elif uzatıyor. Unutmayın lam elif harfini tek harekeli olarak gördüğünüzde, yani bir tane harekesi varsa bir elif uzatıyor. La yaru bu yaru. Ra burada kalın okunuyor. Neden kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Yarqubune fi müminin derken bakın cezimli elif var. Yani şu cezim şu küçük elife ait. Müminin derken tenvinden sonra elif gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Müminin illa vele. Tenvinden sonra V gelmiş. O zaman burada idgam meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. İlla vele. La bir elif uzatıyor.
İlle ve la zimmeh deyip durduk. Z peltek ve ince. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Yine aynı şekilde bakın son harf bu şekilde T gelirse ve duracağımız zaman iki nokta iptal oluyor. Burada H kalıyor. Bir de arkadaşlar hareket cezime dönüşüyor. Dolayısıyla burada cezimle H kalmış oluyor. Ne yapıyoruz? Böyle duruyoruz. Zimme bu şekilde. Şeddeli mimi tutmayı unutmayalım. Devam edelim. Ve üle derken bakın ü'nün altında gaz var. Bu gaz ne demekti? Gaz uyarısı ne demekti? Tam üzerimdeki harfi asla uzatmayacaksın demekti. Dolayısıyla şu ü'yü, ü harfini, bu ü'yü asla uzatmıyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi ve üle derken la'de bakın uzun met var, sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada da meddi muttasıl tecvid var. İki elif miktar uzatmamız gerekiyor. Ve ulaike humul mu'r boğazdan mu'tedun deyip durduk. En sonunda meddi arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatarak duruyoruz sadece. Neden bir elif? Had rusumda okuyoruz. Devam edelim. Fe in tabu. Bakın burada cezim nunundan sonra t geldiği için ihfa tecvidi var. İhfa yapmamız gerekiyor. Fe in tabu ve ekamus salate. Sat kalın, mü ince ve ekamus salate. Bu şekilde devam edelim. Ve atevuz zekate. Şu z keskin. Ve atevuz zekate. Fe ih boğazdan ihvanukum fiddin deyip durduk. En sonunda burada medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ve nüfassilul. Bakın sığ kalın. Ve nüfassilul ayati li kavmiye derken bakın tenvinden sonra Y harfi gelmiş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Li kavmin ya'lemun. Ya' boğazdan lemun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Bakın burada cezim nunundan sonra harekeli nun gelmiş. Şimdi <coughs> burada hem idgam meal gunne hem de e, idgam misleyn tecvidine e, uyuyor buranın buranın tanımı. Şimdi dolayısıyla burada idgam-ı misleyn meal gunne var deniliyor. Dolayısıyla ne diyeceğiz buraya? İdgam misleyn meal gunne. Peki ne yapıyoruz? Nasıl okuyoruz? E, yine bir elif miktar tutuyoruz. Ve innekesü bu şekilde. Ve innekesü sü peltek ve ince. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var. Ne yapıyoruz? Bir elif uzatıyoruz sadece. Ve innekesü eymanehum hüm derken bakın cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. O zaman burada ne var? <coughs> Arkadaşlar e, idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan bir idgam misleyn olduğu için ne yapıyoruz? Bir elif miktarı tutuyoruz. Nehum min ba'di derken burada da cezimli nundan sonra harekeli b geldiği için ne var? İklap tecvidi var. Burada da bir elif miktarı tutuyoruz. Min ba'di. Ba' boğazdan ba'di. Min ba'di ahdihim ve da'anu a boğazdan nü ve da'anu fi dinikum fekatilu. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif miktarı uzatıyoruz.
Fekatilu eimmetel. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Eimmetel küfri derken bakın lam elif durağı var ama durmuyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Küfri innehum. Yani lam elif durağında durulmazdı. Durulsa bile geriden alınarak devam edilirdi. Ne yapacağız? Devam edeceğiz. Küfri innehum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Hatırlayın kural neydi? Nun ve mim harfi şedde alırsa mutlaka bir elif miktar tutulur. İnnehum la. Uzun metten sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Ne yapacağız? <coughs> Bir elif miktar uzatıyoruz sadece. Hadr usulünde okuduğumuz için. La eymane eymane lehum leallehum leallehum yani ayn boğazdan leallehum yentehun. Cezim nunundan sonra T gelmiş. E, o zaman burada ihfa tecvid var. İhfa yapacağız. Yentehun deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Devam edelim. Ele, la bir elif uzatıyor. Unutmayın. Lam elif, dura, lam elif harfini tek harekeli gördüğünüzde bir elif uzatıyoruz. Ele tuqatilune kavmen derken cezimli nundan sonra şey iki üstünden sonra cezimli normal nun gelmiş. O zaman burada ne var? İdgam-ı me'al gunne tecvidi var. Gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Kavmen nekesü sü peltek ve ince. Uzun medden sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medde munfasıl var. Sadece bir elif uzatıyoruz. Kavmen nekesü eymanehum ve hemmü şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Ve hemmü bi ihracir rasuli ve hüm derken cezimli mim var. Sonra B gelmiş. O zaman burada ne var? İklap tecvidi var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Ve hüm bedeüküm. Bakın Ö bir elif uzatıyor. Neden? Çünkü altında med uyarısı var. Med ne demekti? Tam üzerimdeki harfi mutlaka bir elif uzat, uzat demekti. Burada da iklap var. Unutmayın, bir elif miktar tutuyoruz. Ve hüm bedeüküm üküm evvele merrah deyip durduk. Bakın iki noktalı T gelmiş. Ne yapıyorduk duracağımız zaman? En sonunda gelirse, ayet veya durak sonunda gelirse iki nokta, iki nokta iptal oluyor. Burada sadece şu yuvarlak yani H harfi kalıyor. Harekete cezime dönüşüyor. Dolayısıyla cezimli H kalmış oluyor burada. Nasıl duruyoruz? Merrah bu şekilde. Devam edelim. Etah boğazdan etah şevnehum deyip durduk. Cezimli mim var zaten, normal bir şekilde duruyoruz. Nehum. Devam edelim. Fellahu derken Allah lafzı burada kalın okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Fellahu ehakku en, en derken cezimli nun var, sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var. İhfa yapacağız. En tehşevhü en tehşevhü İn derken cez, cezimli nun var. E, mutlaka tecvid var. Aynı şekilde burada da cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra yani e, burada arkadaşlar ard arda iki tane ihfa tecvidi gelmiş. Ne yapacağız? İhfa yapacağız. İn Kuntum. Bu şekilde. Burada da arkadaşlar bakın e, idgam misleyn tecvidi var. Mimle yapılan bir idgam misleyn olduğu için bir elif miktar tutacağız. Cezimli elif var. En sonunda da medde arız tecvidi var. Bakın şöyle okunuyor. İn kuntum müminin deyip durduk. En sonunda medde arız tecvidi var. Ne yapıyoruz? Sadece bir elif uzatarak duruyoruz. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.